Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem. Evet arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'da nasıl videonuza kapak fotoğrafı konularak da video yapacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Dilerseniz videomuza hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, buraya Play Store yazıyoruz. Evet. Buraya arama kısmına buraya YouTube Studio yazıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Sizde yoksa yükleyin arkadaşlar. Bende var. O yüzden yükleyemeyeceğim. Açıyoruz bunu. Evet. Evet arkadaşlar, buradan videolar kısmına basıyoruz. Buradan mesela hangi videomun resmini değiştirmek istiyorum ben. Mesela şu videomun. Basıyoruz buraya. Böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Buradan şu kalem işaretine tıklıyoruz. Buradan da buraya tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, şurada özel küçük resim yazıyor gördüğünüz gibi. Buraya bir kere tıklıyoruz. Ve arkadaşlar geliyor böyle. Mesela ben bunu yapmak istiyorum. Kapak fotoğrafı mesela. Bunu böyle ayarlayabilirsiniz. Mesela şöyle seçelim. Evet arkadaşlar, hemen oluyor. Bunu kaydediyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Evet. Böyle istediğiniz videonuzun resmini değiştirmek istiyorsanız bu taktiği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.